Öğretmenim, size bir şey sorabilir miyim?
Buyurun çocuklar.
Öğretmenim, Atatürk'ün matematik ve geometri sevgisi nasıl gelişmiştir? Bilgi verir misiniz?
Tabii çocuklar, size bilgi veririm. Dilerseniz daha sonra kütüphanemde bulunan Atatürk'ün yazmış olduğu geometri kitabını da inceleyebilirsiniz. Hadi başlayalım. Türkiye Cumhuriyeti kurucusu Mustafa Kemal Atatürk, matematiğe ve geometriye birçok yenilik getirmiştir. 1881'de Selanik'te dünyaya gelen Mustafa, zeki, meraklı, becerikli bir çocuktu. Mustafa'nın ilk başarısı Selanik Askeri Rüştiyesi'nde matematik dersinde gerçekleşti. Matematik, mavi gözlü çocuğun en sevdiği dersti. Bu konuda ders öğretmeni kadar bilgiliydi. Bu geleceğin büyük devlet adamı, öğretmeni olmadığında sınıfta ders anlatırdı. Bir gün aynı adı taşıdığı matematik öğretmeni zekasından dolayı Kemal adını verdi. Artık onun adı Mustafa Kemal'di. Selanik Askeri Rüştiyesi bittikten sonra Manastır Askeri İdadisi'ne başlayan Mustafa Kemal okulunu ikincilikle bitirdi. Bu üstün zekalı devlet adamının en başarılı dersi yine matematikti. Okulunu bitirdikten sonra ordunun başında ileri görüşlü bir devlet adamı olarak başarılar elde etti. Bu kadar çalışması onu matematikten yine de koparmamıştır. Atatürk, Türk Kurtuluş Savaşı ile birlikte başlattığı eğitim ve bilim savaşını son nefesine kadar başarı ile devam ettirmiştir. Yeni bir devlet kurulmasına karşın halk Osmanlıca konuşmaya devam etmekteydi. Harfler çok karmaşık ve uzundu. Eğitimde ve bilimde sıkıntılar doğuruyordu. Mustafa Kemal, konuşma ve yazma dilinde tek dil yaratarak bu karmaşaya son vermek istiyordu. Yaptığı harf devrimiyle bunu başarmıştır. Bu devrim atamızın en önemli devrimlerindendir.
Öğretmenim, Atatürk'ün geometri kitabı hakkında bilgi verir misiniz? İçeriğinde neler vardır?
Çocuklar, Atatürk Fransızca çevirdiği eserlerle yeni bir geometri kitabı yazdı ve bu kitapta yer verdiği matematiksel terimleri Türkçe'ye çevirdi. Bu yapıt 44 sayfadır. İçerisinde boyut, yay, düzey, yüzey, çap, yarıçap, teğet, çember, açı, üçgen, beşgen, köşegen, türev, alan, dörtgen, oran, orantı, eşit, toplam, eksi, artı gibi terimler dilimize Atatürk tarafından üretilip kazandırılmıştır. Çocuklar, size Atatürk'ün bir anısından bahsetmek istiyorum. Bir gün Sivas Kongresi'nin yapıldığı lisede 9A sınıfının geometri dersine girmiştir. Öğrencilerle sohbet edip geometri hakkında çeşitli sorular sormuştur. Derste bir kız öğrenciyi tahtaya kaldırdı. Öğrenci tahtada yazılanların Arapçasını söylemekte zorluk çekiyordu ve yanlışlar yapıyordu.
Bu durumdan etkilenen Atatürk tepkisini, bu anlaşılmaz Arapça terimlerle öğrencilere bilgi verilemez, dersler Türkçe yeni terimlerle anlatılmalıdır diyerek belirtti. Tebeşiri eline alıp dersi Türkçe terimler kullanarak işledi. Bir takım geometri konularını ve bu arada Pisagor teoremini anlattı. Büyük önderimiz Atatürk bu derste aynı zamanda Kültür Bakanı'na ders kitaplarının birkaç ay içerisinde Türkçe terimlerle yeniden yazılıp bütün okullara ulaştırılmasını buyurdular. Atatürk bir sözünde, ben öğrenim devrimimde matematik konusuna çok önem vermişimdir ve bundan hayatımın çeşitli safhalarında başarı elde etmek için faydalanmış olduğumu söyleyebilirim. Onun için herkes matematik bilgisinin çok gerekli olduğuna inanmalıdır demiştir. Çocuklarım, elinizde bulunan Atatürk'ün Geometri kitabını inceleyiniz ve şunu unutmayın ki Atatürk'ün matematiğe olan tutkusunu ve sayısal dünyaya olan yatkınlığını onun yaşamı boyunca kazandığı zaferlerin mayasında görmek mümkündür.
Öğretmenim, Atatürk'ün geometri ve matematiğe olan sevgisinin hikayesinin nasıl başladığı ve devam ettiğini bize anlattığınız için çok teşekkür ederim.